Oldu. Birincisi altı Şubat'ta yaşamış olduğumuz dokuz saat arayla en şiddetli iki tane depremin yıktığı, tahrip ettiği, zarar verdiği yerlerin onarılması, ihya edilmesi. İkincisi de göz bebeğimiz İstanbul'un yaklaşan depreme karşı korunması ve hazırlıkları. Arada deprem konusu belki de hiç siyaseten speküle edilmese, makul bir şekilde sorulsa, cevaplar alınsa, biz aydınlatsak çok daha doğru bir şekilde ilerlemiş olur ama ne hikmettir? Bizim siyasilerimiz bu konu her zaman e, dillerinde pelesenk etmeye de devam ediyorlar. Birkaç gündür bakıyorum, özellikle basın yayın organlarında, bazı partilerin genel başkanları özellikle aradan bir yıl geçti, daha hiçbir yeri teslim edemediler. Ne oldu ki? Verilen sözler nerede gibi e, eleştirilerine devam ediyorlar. Halbuki sorsalar çok rahat kendilerine bilgi de veririz. Mecliste yaptığımız konuşmalarda da zaten bunları söylüyoruz. Saklanacak bir tarafı da yok. Değerli arkadaşlar, şunu bilelim. altı Şubat'ta ikiz deprem diye tarif ettiğimiz bu depremlerde on bir tane ilimiz doğrudan etkilendi ve on dört milyon insanımız zarar gördü. altı yüz seksen bin civarında ev, konut, yüz yetmiş bin civarında da tek katlı iş yeri, depo, ahır gibi yerlerimiz hasar gördü. Ağır ve orta hasar. Yani sekiz yüz elli bağımsız birim, bin, sekiz yüz elli bin bağımsız birim. Maddi hasarın bunu sorarsanız yüz milyar doların üzerinde. Ve bunu biz ara ara asrın afeti diye tarif etsek de biliyoruz ki hepimiz bin yıldır yaşadığımız, üzerinde medeniyet kurduğumuz bu Anadolu coğrafyamızda başımıza gelebilecek ve gelmiş olan en büyük felaket. Böyle büyük bir felaketle karşı karşıya kaldık. Devlet olarak ilk andan itibaren müthiş bir refleks gösterdik. Sayın Cumhurbaşkanımız kendileri de anlattılar. Şahit olan arkadaşlarımız ve bakanlarımızın da ifadesiyle dört on yediden bir dakika kadar sonra haberdar edilir. Telefonun başına geçer, bütün valileri sırayla arar. Olayın vahametini görünce bütün bakan arkadaşlarımızı seferber eder. Valilerimiz, kaymakamlarımız, AFAD görevlileri, herkes orada. Nacizane o dönemde ben genel başkan yardımcısıydım. AK Parti'de yerel yönetimlerden sorumluydum. sekiz yüz on belediyemizin tamamını o bölgeye sevk ettik. Bütün bir millet ayaktaydı. Yaraları sarmaya gayret ettik. Önce arama kurtarma çalışmaları, İ A Ş, İ B A T gibi bir takım temel ihtiyaçların karşılanması, oradaki ilk anda yapılması icap eden işlerin bitmesinden sonra da Yaraların sarılabilmesi adına büyük bir mücadele verdik. Çok şükür bugüne kadar süren bir yıllık mücadelede gerçekten büyük bir başarıya imza attık. Biz her zaman şunu ifade ediyoruz. O dönemde sadece millet olarak ayaktaydık ve böyle büyük bir milletin bir parçası olmak, onun bir üyesi olmak da hepimiz için bir şeref vesilesi. Çok şükür bir yıl içinde geldiğimiz noktayı da şimdi sadece kayıt düşmek adına birkaç cümleyle de olsa ifade etmek istiyorum. AFAD'ımız tabii bu işlerden sorumlu. Onların koordinasyonunda yürüyor bu işler. Onların tespitlerine göre, evet yıkım verdiğim sayılarla ifade ediliyor ama şu anda hak sahibi konut olarak üç yüz doksan bin aileye biz ev vermek zorundayız. Ayrıca kırk bin iş yerini yeniden yapmak ve on bir bin beş yüz civarında da ahır gibi müştemilatları bizim devlet olarak yapıp vermek gibi bir zorunluluğumuz var. O günden bu tarafa iki yüz binden fazla konutun ihalesini yaptık. İnşaatları hızla zaten devam ediyor. Bir kısmı bitti. Bugünlerde teslimat yapılacak. Ayrıca yüz bin kadar konutun da ihale süreci devam ediyor. Bunlar içerisinde elli bini köylerdeki çelik evler olarak yapılıyor. Bizim geliştirdiğimiz daha başka alternatiflerle o bölgelerdeki evlerin ihya edilmesi, yapılabilmesi amacıyla yerinde dönüşüm gibi bir devlet destekli proje de vatandaş tarafından büyük bir ilgi gördü. iki yüz elli beş bin vatandaşımız evet ben devletin bu desteklerini alarak işimi yapmak istiyorum diye müracaat etti. Şu ana kadar on beş bin vatandaşımız da ya çap alarak ya aplikasyon krokisiyle uğraşarak veya zemin etütleri veya belediyedeki bir takım işleri tamamlamak için müracaat ettiler ve kendi evlerini yapma cihetinde gayret ediyorlar. Ayrıca biz bakanlık olarak dört büyük şehrimizde ve bazı ilçelerimizde şehirlerimizin merkezini biz yapalım. Ona açılan ana caddeleri biz yapalım. O şehrin kendine has özgün kimliği ortaya çıksın diye de bir gayretimiz oldu. Şu anda orada da inşaatlara başlamış bulunuyoruz. Haliyle altyapı çok zarar gördü. Elde ettiğimiz kredi belediyelerimize, o bölgedeki on bir belediyemize hibe olarak veriyoruz. elli altı milyar lira gibi de bir kaynak ayırdık. Allah nasip ederse yarın Sayın Cumhurbaşkanımızın da katıldığı bir programla Hatay'da kura çekimlerini başlatıyoruz. Pazar günü Gaziantep İslahiye'deyiz. Daha sonraki salı günü hem anma törenleri hem de yine kura çekimleri için Kahramanmaraş'ta olacağız. Şanlıurfa, Adıyaman vesaire diye her gün bir ilimizde kura çekerek vatandaşlarımıza evlerini vermeyi Biz planladık, inşallah gerçekleştirmiş olacağız. İki ay içerisinde tam yetmiş beş bin konutu hak sahiplerine veriyoruz. Yani yarından başlayarak yaptığımız kura çekilişleriyle hak sahibi olarak bizim kayıtlarımıza düşen vatandaşlarımıza tam yetmiş beş bin vatandaşımıza oturabilecekleri o güvenli konutları inşallah teslim etmeye başlıyoruz. Her ay sonuna kadar da özellikle Nisan-Mayıs aylarından başlayarak on beş yirmi bin civarında konutun teslimatını yine yapmış olacağız. Değerli arkadaşlar, şunu herkes bilsin ki depremin nasıl ilk gününden itibaren ayaktaysak, o bölgede yaraların sarılabilmesi adına ne gibi bir çaba göstermişsek, aynı hızla, aynı heyecanla ve aynı gayretle, telaşe ile o bölgedeki yaraları sarmaya da devam ediyoruz. İnşallah bütün vatandaşlarımızın huzurla evlerine oturabilecekleri ortamı sağlayıncaya kadar dur durak bilmeden koşturmaya devam edeceğiz. Çok kısa süre içerisinde de oradaki hayatı normale getirebilmek adına elimizden gelen çabayı ortaya koyup şehirlerimizi inşallah normalleştirmiş olacağız. Evet, bu bilgiden sonra özellikle ülkemizin başında deprem kadar tehlikeli olan diğer bir musibetin de özellikle iklim değişikliği olduğunu vurgulayarak ben de sözlerime başlamak istiyorum. Aslında Nurettin Bey kapsamlı bilgi verdi. Ben de bakanlık olarak son dönemde yaptığımız çalışmalara e, bir takım başlıklara değinerek huzurlarınızdan da ayrılacağım. Değerli arkadaşlar, Türkiye özellikle Akdeniz Havzası'nda yer almasından dolayı bizim son yıllarda iklim değişikliği ve kuraklık etkisinde kalabilecek bir bölgede olduğumuzu özellikle bilelim ve altını çizelim burada. Bilimsel araştırmalara göre Akdeniz Havzası son sanayi devriminden sonra geçen yüz yüz elli yıllık gibi bir süreç içerisinde dünya ısısı olarak bir nokta bir derece artmış. Böyle söylüyor bilim adamlarımız. Allah korusun iki derece artarsa işte gıda krizleri başlıyor. Gıda krizleri kendi yanında başka tehlikeleri de getiriyor. Geçimini sağlayamayan insanlar mecburen göç etmek zorunda kalıyorlar. Göçlerin başladığı ortamda savaşlar başlıyor ve dünyayı bir felaket bekliyor diye söyleyebiliriz. Eğer dünya ısısı üç derece artarsa dünya yaşanmaz hale geliyor. Ara ara bu konuyu bilmeyenler, ne olacak canım bir derece artınca ne fark eder ki? Dışarıda ısı ha yirmi üç derece olmuş ha yirmi dört derece olmuş. Hayır, öyle değil. Kendinizi düşünün. Vücut ısınızın bir derece veya iki derece arttığını bir düşünün.
nasıl bir hisle yaşamınızı devam ettiriyorsanız, işte dünyadaki ısının ortalama bir derece veya iki derece artması durumunda da aynı hissin bu dünya yüzeyinde yaşandığını görmemiz gerekiyor. İklim değişikliğinin en büyük sebebi de hepimiz biliyoruz ki sanayi devrimiyle birlikte başlayan çevre kirliliği. Çok üretiyoruz, çok üretirken çok kirletiyoruz ve bunun neticesinde de bir felaketler zinciri bizi bekliyor. Cenab-ı Allah bu dünyayı bir denge üzerine yaratmış. Orada bir ne fazla var ne de eksik var. Siz bu dengeyi bozarsanız işte o zaman felaketler zinciri karşınıza çıkıyor. Meşhur şair Şeyh Sadi Şirazi Bostan isimli eserinde diyor ki, cömert insan velidir. Yani veli dost demektir. Cenab-ı Hakk'ın takdiri ve emriyle tabiat velidir, verendir, cömerttir. Size karşılıksız olarak her gün sabah güneşi doğuruyor. Bir müddet sonra yağmurları veriyor, rüzgarlar geliyor, topraktan size gıdalanabileceğiniz nemalar çıkıyor ve sizden hiçbir şey istemeden sonuna kadar cömert bir tavırla bu halini binlerce yıldır sürdürüyor. Peki biz ne yapıyoruz? Alıyoruz, istifade ediyoruz, yaşamımızı sürdürüyoruz ama ona ihanet ediyoruz. Toprağı kirletiyoruz, suyu kirletiyoruz, havayı kirletiyoruz. Elbette ki bunun da bir ceremesi oluyor. Bununla ilgili tüm dünya artık teyakkuz halinde büyük bir mücadele veriliyor. Bu mücadele içerisinde biz elbette ki dünyadaki bir takım sözleşmelere tarafız ama bir taraftan da ülke olarak gönüllü bir şekilde bu işleri yapmak için de kendi ülkemizde birçok faaliyeti bir arada sürdürmeye devam ediyoruz. Paris Anlaşması'na zamanında taraf olduk ama itirazlarımız vardı. Bu itirazlarımızda ülke olarak çekincelerimizi giderecek şekilde davrandıkları için taraf olduk ve oradaki yükümlülüklerimizi yerine getiriyoruz. Özellikle iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefimizi açıkladık. Bu konuda da iki bin otuz yılına kadar artan bu emisyondan yüzde kırk bir azaltacağımızın da taahhüdünde bulunduk. Ayrıca bu konuda iklim kanunu hazırladık, güncelliyoruz. Önümüzde meclisin normal çalışma dönemi içerisinde inşallah iklim kanunu da çıkarmış olacağız. Bu arada korunan yeşil alan miktarları ve ekolojik koridorlar hususunda da her geçen gün bizim yüzdemiz gittikçe yükselmeye devam ediyor. Son yıllarda yaptığımız konutlar içinde sıfır atık uyumlu ve iklim dostu olacak şekilde şehirlerimizi inşa etmeye gayret ediyoruz.
Katı atık depo, depolama tesisi alanı iki bin yılların başına kadar sadece on beş tane vardı ülkemizde. Şu anda doksan üç sayısı ve evlerimizden dışarıya attığımız katı atıkların büyük bir çoğunluğu depolama alanlarına gidiyor, ayrıştırılıyor ve orada bir kısmı yeniden kazanım olarak karşımıza çıkıyor. Atık su arıtma tesisleri de iki bin iki yılında sadece yüz kırk beş iken sayısı bugün bin iki yüz dokuza ulaştı. Belediye nüfusunun bulunduğu yerlerde insanların dışarıya atmış oldukları kirli suların yüzde doksanını artık temizleyerek tabiata vermeye devam ediyoruz. Denizlerimizi, kıyılarımızı sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Özellikle denizlerde de mavi bayraklı plaj sayısında dünya üçüncüsüyüz. İkinci olmak için de büyük bir gayret içerisinde hala devam ediyoruz. Tabiatı, çevreyi kirletme istidadında olan bir takım tesislerin de takibini yine yapmaya devam ediyoruz. Sürekli izleme merkezimiz iki bin iki yılı başında sadece sekiz tane tesisi takip ederken şu anda üç yüz altmış altı tesisi yedi yirmi dört takip etmeye devam ediyoruz. Burada özellikle bir konunun altını çizmek istiyorum. O da sıfır atık konusu. yedi yıl kadar önce bakanlığımız tarafından başlatılan ama büyük bir şans olarak en sonunda Sayın Cumhurbaşkanımızın eşleri, değerli hanımefendi Emine Erdoğan hanımefendinin liderliğinde, riyasetinde sıfır atık konusunda artık sadece bir ülke çapında çaba gayret olarak ifade edilecek değil, bir dünya markası olarak karşımıza çıktığını burada övünerek, iftihar ederek söylemeliyiz. yirmi milyon kişiye bu konuda biz eğitim verdik. Ve ülkemizde birçok yerde artık belediyelerimiz dışarıya atılan atıkları değerlendiriyorlar, ayrıştırıyorlar ve en sonunda kalan organik tarafı da bir gübre haline getirerek tabiata sıfır atık konusunda örneklik ve rehberlik ediyorlar. Bundan dolayı da iftihar ediyoruz. iki bin yirmi üç yılı içerisinde bizim evlerimizden dışarıya attığımız atıkların yüzde otuz beşini değerlendirdiğimizi ifade ediyorum. Ancak bu yeterli değil. Hedefimiz iki bin otuz beş yılına geldiğimizde dışarıya attığımız atıkların en az yüzde altmışını biz sıfır atık halinde hiç tabiata zarar vermeden, bir tarafta çöp olarak biriktirmeden temizlemeyi düşünüyoruz. Bu toplanan atıklar bile şu birkaç yıl içerisinde ekonomiye doksan altı milyar lira gibi bir getiri sağladılar.
Sadece kağıt atıklarından yaptığımız bu çabalardan dolayı dört yüz otuz iki milyon ağacın kesilmekten kurtulduğunu ifade edelim. Uluslararası arenada bu çabalar sürerken Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konudaki gayretleriyle Birleşmiş Milletler nezdinde otuz Mart günü Uluslararası Sıfır Atık Günü ilan edildi. G yirmi zirvesinde sonuç bildirgesinde yer aldı ve bundan sonra da Türkiye'nin dünyaya kazandırdığı bir marka olarak hepimiz bunu takip etmeye, inanarak, severek, gönüllü olarak üstümüze düşen bütün vazifeleri yapmaya gayret edeceğiz. Bakanlığımızın bir başka çabası da Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı millet bahçeleri. beş yüze yakın millet bahçesi tüm Türkiye'de zamanında temelleri atılarak inşaatları başlamış. Bugün iki yüz on üç tanesi tamamlanmış, iki yüz seksen beş civarında millet bahçesi de devam ediyor. Tabii sadece bir yeşil alan, bir dinlenme, mesire alanı olarak görmemek lazım. Belki de karbon salınımlarının emilmesi hususunda en büyük panzehirlerin ağaç olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Bir taraftan da tabii ki depremlerde toplanma olarak, alan olarak karşımıza çıkacak. Değerli misafirler, çölleşme ve kuraklıkla mücadelede en önemli unsur hiç şüphesiz ki ağaçlandırma. Ağaçlar bir taraftan toprağı sımsıkı sararak erozyonu önlerken bir taraftan da sera gazlarını tutan önemli bir yutak alanı olarak karşımıza çıkıyor. Bu konuda Milli Ağaçlandırma Seferberliği ile Cumhurbaşkanımızın başlattığı çalışmalar çok iyi gidiyor. Yakın zamanda inşallah Kayseri'de olduğumuz için söylüyorum. Erciyes Dağı'nda da tahsis ettiğimiz alanda Mart on beş gibi değil mi Nurettin Bey? Oradaki ağaçlandırma çalışmaları da başlamış olacak. Zamanında değerli başkanımız söylediler. İlk başladığımızda doksan dört yılında birkaç tane bir elin parmakları kadar park var. Onların da içi işgalli, mafyatik ilişkiler var. Etrafı tel örgülerle çevrili ve nahoş olaylar oluyor. Böyle başladığımız bir mücadelede bugün gelinen noktada sadece büyükşehirin yetki alanında iki binden fazla park var. Bir o kadar da ilçelerimiz yapıyorlar. Ve her birisinde içinde ailelerin geldiğinde rahat edebileceği ortamlar sağlanıyor. Eğer istersek bizler yerel yönetimler olarak bulunduğumuz şehirleri, beldeleri, görev alanlarımızı cennete çevirebiliriz. Bu bir öncelik meselesi. Bazen belediye başkanı arkadaşlarımızın şöyle dediğini duyuyorum ve üzülüyorum. Ya kendi dönemimde iki de üst geçit ben yapmalıyım. Şuraya kocaman da bir eser bırakmalıyım. Hayır arkadaşlar, sizin döneminizde sizin üzerinize düşen iş en doğru olan ne ise onu yapmak. Öncelik ne ise onu yapmak. Yaşadığınız beldeyi yaşanabilir bir belde haline getirmek. İşte orman bunlardan birisi, ağaçlandırma bunlardan birisi, park bunlardan birisi. Lütfen küçük görmeyiniz.
Bunların önemi büyük. Benim de belediye başkanlığım döneminde evet binlerce park yaptık, doğru. Ağaçlar diktik milyonlarca. Seferberlik ilan ettik. Ama kafama taktığım bir şey, şehrin içerisinde evet bu kadar park yaptık ama Kayseri bir ova gibi adeta. Etrafı dağlarla çevrili ama dağlara bakıyoruz, kel dağlar. Bu dağlar niye kel dursun ki? Bu dağları ağaçlandıralım. Ve Ali Dağı'nda üç yüz elli kilometre sulama kablosu döşediğimizi hatırlıyorum Mustafa Bey. üç yüz elli kilometre sulama kablosu. Binlerce ağaç dikerek etrafı yeşillendirme çabasını devam ettirdik. Evet, bunun sürdürülebildiğini görmek, şu anda belediye başkanı arkadaşlarımızın her birisinin bu konuda gayretli olduğunu görmek beni de ayrıca mutlu ediyor. İnşallah bundan sonra da bu çabalar sürer. Bir taraftan şehrimizi güzelleştiririz, yaşanabilir hale getiririz, insanların istifade edebileceği parklar yaparız. Ama bir taraftan da dünyamıza, insanlığa en büyük faydayı sağlamış oluruz. Onlar her türlü kirliliği giderici en büyük yutak alanlar olarak karşımızda duruyor. Nihayetinde ağaç dikmenin büyük bir sevap olduğunu her fırsatta söyleyen bir dinin mensuplarıyız, bir medeniyetin mensuplarıyız. Bize yakışan da herhalde bunları devam ettirmek olsa gerek. Özellikle çölleşme ve erozyonla mücadelede Nurettin Bey ve ekibi büyük işler yapıyorlar. Biraz önce de zaten yaptıkları faaliyetleri burada anlattılar. Bir daha ben onlara değinmek istemiyorum. Ancak şehirlerde kurmuş oldukları ilgili müdürlükler de bundan sonra şehirlerimizde olan biteni daha çok ağaçlandırmayı, daha çok yeşillendirmeyi, o bölgede tutabilecek ağaçları tespit edip ilgili hazine arazilerini tespit ettikten sonra da bir eylem planı içerisinde bunları uygulamayı herhalde görev edinecekler. Biz de bunları takip edeceğiz. Burada da sizler bu konuda değerli fikirlerinizi serdedeceksiniz. Onları alıp uygulamak yine bize düşüyor. İnşallah biz de onları uygulamış oluruz diye temennide bulunuyorum. Ben bu vesileyle bir kez daha Nurettin Bey ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Buraya gelen değerli akademisyenlerimize, misafirlerimize, belediyelerden gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Şimdiden daha göremedik ama ev sahipliği için Vali Bey'e de ve Memduh Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Bakanımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz ve bir